Bakın bir hadis-i şerifte önceden yine geçti. Müflis kimdir bilir misiniz diyor Peygamber aleyhisselam. Ashab-ı kiram diyor ki ya bütün malını, varlığını kaybeden kişi, yani müflis iflas eden demek. İflas eden kimdir? Bütün malını, varlığını kaybeden kimsedir. Allah Resulü aleyhisselam diyor ki müflis o değildir. Mal gelir kardeş yani bir insan kaybeder, düşer, yıkılır, yeniden kazanır, mal gelir. Müflis, asıl müflis kıyamet günü bir adam getirilir. Adam namazıyla gelir, niyazıyla gelir, orucuyla gelir, hatta cihadıyla gelir, şehadetiyle gelir adam. Hesap gününde getirilir. Fakat alacakları vardır bu adamların. Kimine sövmüştür, hadis aynen böyle diyor, sövmüştür. O gelir onun sevabından bir kısmını götürür. Kiminin hakkını yemiştir, onun sevabından bir kısmını götürür. Kiminin gıybetini etmiştir, kimini üzmüştür, kimini bilmem ne yapmıştır, şöyle etmiştir, böyle etmiştir. Bir de bakar ki adam bizim tabirimizle cas çavlak meydanda kalmış. Bütün sevapları bitmiş. Sonra alacaklılar yine gelirler. Alacak sevap bulamadıkları zaman ona kötülüklerinden, günahlarından yüklerler. Bakın ringe çıkarken namazla, niyazla, şehadetle, oruçla, cihatla çıkan bir adam kötü ahlakı sebebiyle cehennemlik oluyor. İşte asıl iflas eden diyor Allah Resulü aleyhisselam budur diyor ve hesap görücü olarak biz yeteriz.